Adli Tıp Grup Başkanlığı için proje ihalesinin gerçekleştirdiğini belirten Çiğdem Karaaslan, projeyle Grup Başkanlığı, Kimya İhtisas Dairesi ve Morg İhtisas Dairesi Başkanlığı kurulacağını açıkladı. Konuyla ilgili yaptığı açıklamada Karaaslan, Adli Tıp Grup Başkanlığı ilk adım ilçemizde inşa edilecek ve 10.265 metrekare kapalı alana sahip olacak. Bu yılın sonunda projenin tamamlanmasını, önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde ise inşaatın başlanmasını planlıyoruz. Samsun Adli Tıp Grup Başkanlığı faaliyete geçtiğinde sadece şehirlerimize değil çevre şehirlerinde hizmet verecek olup Bölge Adliye Mahkemesi ile birlikte Samsun Adli bakımından da merkez şehir olma kimliğini daha da güçlendirecektir. AK Parti olarak bu alanda attığımız adımların son halkası olan Samsun Adli Tıp Grup Başkanlığı'nın şehrimize, bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Adalet Bakanlığımıza sürece verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum diye konuştu.